Böyle yatıyordu bu şekilde. Ayağının biri çekik diyecek biraz şöyle.
Evi, para sakladığı kileri, zorlu güzergah ve bulunduğu yer. 75 yaşındaki kadın nasıl öldü? Kaybolduktan 22 gün sonra ölü bulunan Sevim Yıldırım, Çankırı Çatalelma köyünde yaşıyordu.
Sevim Yıldırım'ın öldürülmesindeki en önemli iddia ise evinde saklamış olabileceği altınlar ve paralardı. İşte biz de şimdi evinde ve bahsedilen kilerlerdeki yerleri size göstermeye çalışacağız. Bu bahçe aslında çok geniş bir avludan oluşuyor. Çevrede birçok kapılı oda var. Burası o dönem içine kadar malzeme dolduğunu söylüyorlar. Sevim Yıldırım'ın torunu Sıla ile birlikte oğluna para vermek için alıp geldiği kiler burası. Hemen yan tarafa geçtiğimizde gene birçoğu asma kilitle kapalı ama buralar da aynı şekilde kiler olarak kullanılan yerler. Asıl kaldığı odaya göstereceğiz. Komşuları Hüseyin Yıldırım o gün Sevim Yıldırım'ı koltuğunun altında beyaz baltayla bahçeye doğru giderken gördüğünü söylemişti. İşte burası o dönem çamaşır makinesinin olduğu yer ve hemen o bahsedilen balta da bu şekilde çamaşır makinesinin yanında duvara dayalı bir halde bu şekilde bulunmuş. Hemen yan tarafta Sevim Yıldırım'ın kaldığı oda var. İddiaya göre ayakkabısının bulunduğu soba bu soba yanık halde annelerinin ayakkabısını bulduklarını iddia ettiler. Burası Sevim Yıldırım'ın kaldığı, yattığı, ısındığı oda. Hemen karşıya geçersek de jandarmanın bulduğu paranın olduğu yer burası. Aslında burası o dönem mutfak olarak Sevim Yıldırım'ın kullandığı yer ve işte jandarmanın parayı bulduğu soba bacasının olduğu alan. Aynı şekilde karşısında misafirlerini ağırladığı bir başka oda daha var. Burayı da söylediklerine göre Ergün kendi odam diyormuş. Gene buradan çıkalım, kamelyayı gösterelim. Evinin anahtarı o dönem bulunamamıştı. Yani kapısı kilitliydi Sevim Yıldırım'ın, ancak daha sonrasında aile evlerin anahtarını burada yere düşmüş halde bulmuş. Burası Hüseyin Yıldırım'ın evi söylenen ve yan tarafta da Necati Çiçek'in kaldığı ev var. Buradan 300-400 metre yan tarafta o kavak ağaçlarının olduğu alanda işte odun topladığı yer var. Buradan yürüyerek orayı göstermeye çalışacağız şimdi. O gün komşusu Hüseyin Yıldırım'ın iddiasına göre Sevim Yıldırım'ı kendi bahçesine odun toplamaya giderken koltuk altında beyaz baltayla gördüğünü söylüyor. İşte bu yoldan da her gün odun topladığı 300 metre ilerideki kavak ağaçlarının olduğu bahçesine doğru ilerliyoruz. Hop. Elim ayağım saplandı. Bacaklarıma saplandı resmen dikenler şu an. Evet, şu anda sadece buradan geçerken bile ne kadar zorlandık. Terlikle bir insanın buradan geçmesi mümkün görünmüyor. Her tarafımıza dikenler battı şu an.
Yanımızda köy korucusu Seyit Yıldırım da vardı. Çatalelma köyünden Karadayı köyüne yürümek hiç de kolay değildi.
Kavakların mesela dalları düşmüş buraya. İleride bahçesi var, iki bahçe. Kucaklar götürdü oraya yığılardı bu şekilde. Eve getirecekti yani.
Burası yüksekliği yaklaşık 3 metreye kadar varan dikenli çalılarla kaplı her yer. Gene geldiğimiz noktadan yola çıkıyoruz ve oradan da Karadayı'ya giden kanalın olduğu yere geçeceğiz. Kanalın olduğu bölgeye göstermeye çalışacağız. Olayın olduğu 2020 senesinde traktörle dahi zor gidilen bir yoldan bahsediyoruz. Araç yolunun yeni açıldığını söylüyorlar.
Oraya giden sene açıldı. Şu an arabayla gitme imkanımız olabilir.
Ama 2020 yılında arabayla gitmek...
Yok, araba imkanı yok. Buralardan topluyordu ufak tefek odunları. Oraya biriktiriyordu. Yani bir traktör ne olunca amcam geliyor diyordu, amcam getiriyordu.
Yürümenin oldukça zor olduğu bu güzergahı belli bir noktadan sonra araçla takip ettik.
Çatalelma köyünde yaşayan Sevim Yıldırım'ın evini ve bahçesini, yolu göstermeye çalıştık. Şimdi araçla kanalın olduğu yere geçiyoruz. Karadayı köyüne gitmek için geçilebilecek tek yol burası. İşte kanalın üzerinden ancak bu köprüden geçmek gerekiyor. Sevim Yıldırım'ın arandığı 2020 Aralık tarihinde arkamız olduğu gibi çalılık, dikenli çalılıklarla kaplıymış. Muhtarım siz açıyorsunuz, doğru mu yolu?
Evet. Evet. Arazi yapmak için burayı çalılıkları söktüydük. Yürümeye hiç elverişli değildi.
Yani normalde yayan bir şekilde buraya gelmesi mümkün değil, doğru mu?
Mümkün değil yani. Bir erkeğin bile yürümesi imkansızdı yani.
Bizim geldiğimiz lokasyon şurası. Bakın arka tarafta Sevim Yıldırım'ın olduğu köyden Karadayı köyüne doğru yürüdük bu yolu. Burası da Karadayı köyünün oradan gelen bir araç yolu, toprak yol. Eğer o gün cenaze araba yoluyla buraya getirildiyse işte bu yolu kullanarak 500 metre ileride bulunan noktaya götürüldü.
Köy muhtarı ve köy korucusuyla birlikte Sevim Yıldırım'ın ölü bulunduğu pirinç tarlasındaydık. Pirinç tarlasının yakınında bir de Kızılırmak Nehri'nin bir kolu bulunuyordu.
Bahçenin şu kavaklık görünüyor ya.
Hı hı.
Kavaklığın altında hemen.
Kızılırmak ne tarafta kalıyor?
Kızılırmak burada.
Hı.
Doğuda. Ben jandarmayla beraber gördüğümde sırt üstü aynı böyle yatıyordu bu şekilde. Ayağının biri çekik diyecek biraz şöyle. Evet öyle.
Terliklerin ikisi de ayağında mıydı?
Yok, ben bir tanesi vardı. Çalılıklar aynen böyleydi.
Dikenli çalılıklar.
Tikenli çalılıklardı o zaman kaybolduğu sırada. Burayı bu şekilde getirdik. Arazi yapmak için böyle temizlenmişti.
Böyle bile çok zorlandık.
Evet. Evet.
Ayakkabımın bakın birçok noktasında parçalanmalar oldu dikenlere takılmakta. Terlikle bu yoldan gelip Çatalelma köyünden Karadayı köyüne bu kadar mesafenin yürünmesi mantıklı ve mümkün değil. Sevim Yıldırım'ın evini gösteriyoruz. Karadayı köyünden kuş uçumu 3-4 kilometrelik bir mesafede şu anda bulunduğumuz yerden.
Yürümenin çok zor olduğu iki köy arasındaki yol. Kış günü ayağında terliklerle bulunan 75 yaşında bir kadın. Tüm bunlar akıllara tek bir soruyu getiriyordu. Acaba Sevim Yıldırım öldürüldükten sonra bu pirinç tarlasına getirilmiş olabilir miydi?
Bütün köylü böyle düşünüyor. Siz ne diyorsunuz? Anneniz o yolu yürüyebilir miydi Ergün Bey?
Hayır hocam.
Müge Hanım ben işte kardeşlerim hani bugün değil baştan beri diyorum ki abim yalan söylüyor.
Heh.
Ben bugün hani aynı günden beri diyorum ki bu annem yani oraya gitme imkanı hiç yok. Hani telliyle de gitme imkanı yok, kendinin de gitme imkanı yok.
Öldürülüp bırakılmış.
Oraya birini götürdüğünü diyor ki kardeşim söylemedi, yalan söyledi. Bundan eminim yani. Hani bundan %100 eminim ama hani Ahmet, Mehmet şunu kestirip atamıyorum.
Yani öldürülüp bırakılmış.
Hani kafamda şimdi bunu tadın diye yayından sonra şimdi hep Necati'yi yönlendiriyor da. Hani kardeşlerim diyor ya araştırmıyor kardeşim arkam. Hani bizim hani burada bunları konuşayım da başka şeyler o konu ayrı bir konu. Kardeşim diyor ya arkamda durmuyor, araştırmıyor. Hani konu hep Necati Ergül'ün alacağı vereceğine yönleniyor. Konu hani bazı şeyler de şu anda tam detaylı bilgiler az bir şey kaldı yani. Hani bir de daha hani diyorlar ya kardeşim.
Bir tek Necati değil ki başkalarına da vardı. İlla biz Necati diye bir şey
Evet.
Ya
demiyoruz ki.
Tamam sen söyle, senin kime borcun vardı?
borcun olayı değil Müge Hanım bu konu.
Ha ne?
Bu borcun anne hiç alakası yok.
Neyle alakası var söyle bilelim.
Ne söyle sen?
Yok kardeşim bak yayından sonra 10 dakika oturup ya bir de gelin kardeşinizi deyin.
Tamam dinliyoruz, konuş o zaman
3 senedir niye dinletmedin?
Ya o değil bunlar daha yeni çıkan bir şeyler.
lan.
İnancınız yani bir de deyin ki kardeşinizi deyin.
Hayır, burada
Bu niye yeni çıkmış?
Tamam
konuşalım da Ergün Bey.
İşte burada konuş işte.
Öyle değil hocam yani bu olay o olay öyle bir olay değil yani.
Ne olduğunu...
niye 3 senedir bize konuşmuyordun madem öyle de?
Kardeşim bu da daha belki 2 ay oldu belki 3 ay oldu.
Ya yalan ya yalan
He, yalan, hepsi yalan vallahi.
Şimdi annenizin
aynen.
Yalan.
öldürülmesi için
Yalan.
Ya öyle değil hocam.
Ergün Bey, bakın ya sizle bağlantılı bir konu
Hepsi yalan.
Bununla bağlantılı
olacak
Evet hocam.
hocam.
ya da bir dakika ya da annenizin kendi ilişkileriyle ilgili bir bağlantı olması lazım.
Asla.
Hocam bir dinle.
Annenizin birine bir dakika, annenizin biriyle alacak verecek meselesi var mıydı?
Yok.
Yok.
Hayır hocam, yoktu.
Yok hocam asla.
Yoktu. Annenizin biriyle bir gönül ilişkisi ya da annenizi rahatsız eden bu konuda annenizin tepki gösterdiği biri var mıydı?
Hayır hocam,
Hocam olsa bilirdik.
Yok. Yok hocam hayır öyle
Yok.
Yok.
bir şey yok.
Peki geriye ne kaldı? Köyde tek başına yaşayan yaşlı bir kadından bahsediyoruz.
Bu kaldı.
Alacak verecek meselesi yok. Gönül, yani para meselesi yok. Kendi gönül meselesi yok. Onu bu konuda rahatsız eden biri yok.
Evet. Ama hocam
Peki bu kadını başka bir nedenle sevmeyen, başka bir sebeple bu kadına düşmanlık, hani kin, öfke besleyen biri var mıydı?
Hocam zaten bilsem zaten durmayacağım. Bırak yayını mayını.
E işte yeni şeyler öğrenmişsin ya işte ya abicim işte.
Tamam. Ama bunlar yoksa o zaman anneniz neden mi öldürülür?
Tam 2 ay önce öğrendiğin şey ne?
niye söylememiş?
İşte buraya onun için geldiler zaten. 2 ay önce öğrendiğin şey ne?
Evet açıkla o zaman, niye gizli kaç yapıyorsun yani?
2 aydır niye
Hocam ben
Ve sen bunu öğrendin, jandarmaya haber verdin mi?
söylememiş Müge Hanım?
Hayır.
2 ay vermedin.
vermedim Müge Hanım. O öyle değil. Bir kendilerine bir söyleyeyim. Ondan sonra desin ki konuşsun de. Hani ben kendilerine bir söyleyeyim. Onlar iyi biliyor.
Hani sonra
Onlar iyi biliyor.
Neyi biliyorum? Neyi biliyormuşum ki ben?
Hayır, sen bir şey öğrendin. Şimdi bu cinayet işleneni olmuş 3 yıl.
Bu o cinayet değil yani ama bizim orayla çarpışıyor yani konu tam bizimle ilgili.
Bizim niye haberimiz yok? Niye demiyor?
He, bizim işten haberimiz yok hocam.
Hayır hayır, niye 2 ay önce o zaman alıp da kardeşini böyle çarpışan bir şey öğrendim demedin?
Aynen.
Öyle dediğimi anlamıyorum Müge Hanım. Şimdi yayından sonra bir 5 dakika beni dinlersen kendileri de hani konuyu biliyor, hani bir takımını biliyorlar.
Anlamıyorum hakikaten ya.
Biliyor diyor.
Bir şey bilmiyoruz. Anlat da duyalım.
Ben bilmiyorum vallahi.
Herkes duysun o zaman Müge Hanım.
Anlat biz de bilelim o zaman Naim.
Biz de bilelim. Biz bilmiyoruz.
Ben ne diyorum ya?
Tamam
Ben ne diyorum?
Allah'ım
anlat o zaman.
Anlat.
kurban olayım, sabır ver bana. Başka bir şey istemiyorum ya.
Hayır, senin anneni birisi öldürdüyse açıklayamayacağın ne var yani?
Müge Hanım öldürdüğünü bilsem yanlış anlama. Bu, kafasını keser ben öyle demiyorum yani. Heh. Allah öyle gücüm de var, kudretim de var.
Tamam, o çakışan şey ne o zaman?
Heh. Ya bir 10 dakika sonra yani bir oturalım diyorum yani.
İyi tamam hadi bakalım.
İyi, o zaman oturun yayından sonra şey yapın. Şimdi siz oturup konuşana kadar yayınımızda bağlar mısınız? Oraya koyar mısınız? Şimdi muhabirimiz Müge'nin yanında Çankırı Çatalelma köyünde senin borçlu olduğunu söylenen Necati Çiçek'in eşi, oğlu ve gelini var.
Evet.
Günaydın öncelikle size. Mügeciğim.
Günaydın Müge Hanım.
Günaydın.
Günaydın.
Şimdi çok teşekkür ediyorum Sündüz Hanımcığım.
Hayırlı yayınlar.
Şimdi biz dün Sündüz Hanım'la görüştük. Önce o bandı izleteceğim. Şimdi bu borç meselesi senin gittin de pavyonda yediminden farklı bir şey anlatıyorlar. Yani o dediğin borcu ödemek için kaç tane hayvan satmışlar. Bankadan çünkü krediler çekilmiş. O kredileri ödemeyip kocası kaçmış. Sonra senin onu kocasını dolandırdığını iddia ediyor Sündüz Hanım. Sonra gitmiş bununla ilgili şikayetçi de olmuşlar. Kocası da gelmiş bir de senin yanını tutmuş. Senden taraf olmuş. Ondan sonra o borçlar da eve haciz gelmesin diye bu kadın da çocukların üzerine kalınca da bunlar da bütün mallarını mülklerini satmışlar ki o banka borçlarını ödemek için.
Tamam işte cevap versin Müge Hanım kendisi.
Krediler falan çekilmiş.
Evet.
Bu ne pavyonuymuş da bu kadar krediler çekilecek kadar pavyonda yiyecek kadar.
Müge Hanım ben öyle paradan da haberim yok. İdine daha Necati kocası da orada, kendi de geldi. Ben ne dedim? Dün de dedim. Hani oğluyla kendi babamı dolandırdı diyor. Doğru mu?
Hı.
Dedim.
Evet, senin için dolandırdı diyorlar.
Heh. Demedim mi? Dedim. Ama öyle bir şey yok.
Hı. Tamam, bir Sündüz Hanım'ı o zaman bir izleyelim sonra söz verelim.
Ergün Yıldırım'dan alacaklı olan komşunun borcu annesi Sevim Yıldırım'dan istediği öne sürülüyordu.
Komşumuz Necati, hanımı Hündüz, oğlu Hüseyin, Hüseyin'in karısı Satı, annemin önünü kesip oğlum paramızı yedi diye annemden parasını istiyorlarmış. Ben bu Necatilerden de şüpheleniyorum.
Söz konusu iddiada Sevim Yıldırım'ın yolunu kestiği söylenen kişiler arasında bahsi geçen isimlerden biri komşusunun eşi Sündüz Çiçek'ti.
Sevim Yıldırım'ın önünü kestiniz mi?
Hayır, hiç kesmedim önünü ne. Kadın ne bilsin, kadın zaten ihtiyar kadın. Ben önüne geçsem 4 sene evveli geçerdim. Konuşmuyordu ondan Ergül Yıldırım. Eşimi dolandırdığı için oğlundan dolayı Kızdım, bir daha hiç görüşmek istemedim.
O da bir şeydi, sormadı mı?
O da hiçbir şey sormadı. Demek ki biliyordu oğlunun huyunu da sormadı. Hadi benim oğlum bir kere Ergül Yıldırım'ı aradı. Babamı sen neden dolandırıyorsun diye. Sen onu babana sor dedi. Bir daha da biz hiç sormadık.
Ergün Yıldırım'a bu paraları verdiğini nasıl öğrendiniz?
Biz çok kişilerden duyduk. Hani böyle böyle oluyormuş, yediriyormuş. Ona verdi dediler. Görenler var. Onun için biz de onlara kendi halimizce kızdık. Ergül Yıldırım'ı annesiyle.
Neden dolayı Ergün'ün onu dolandırdığını söylüyorsunuz?
Biz evden çıkan paraları biliyoruz, bankalardan çekilen parayı biliyoruz. Çünkü eve harcanılmadığını biliyoruz çekilen paranın.
Ne kadar bir meblağ?
Ben mevlaları kendim bilemiyorum, oğlum bilir. 3 bankaya borç ödedi. 80 kadar sattık biz hayvan. Traktör sattık. Bir de arabamız vardı, onu sattık. Daha elde de vardı bizim nakit paramız. Onlar da gitti birazı. Necati. Kendisi icra
80 tane hayvan satılıyor, traktör satılıyor, eldeki paramız vardı onu satıyoruz ya. Yani öyle o ben gittim de barda pavyonda benim hesabımı karşıladılar gibi paradan.
Müge Hanım bir saniye. O sattı doğru.
Hı.
Aldığı daireleri ben bağım vermiş. 2 tane daire aldı Ankara'dan. Bağım vermiş o çektiği kredileri.
O bu borcu ödemek için sattığını söylüyor.
O zaman Müge Hanım yanlış anlama, daha orada ben karşılarından ben öyle bir para görmedim.
İşte vallahi bilmiyorum, bir devamını getirelim.
Hani aldığıma yediğime yedik.
çıkan paraları biliyoruz, bankalardan çekilen parayı biliyoruz. Çünkü eve harcanılmadığını biliyoruz çekilen paranın.
Ne kadar bir meblağ?
Ben mevlaları kendim bilemiyorum, oğlum bilir. 3 bankaya borç ödedi. 80 kadar sattık biz hayvan. Traktör sattık. Bir de arabamız vardı, onu sattık. Daha elde de vardı bizim nakit paramız. Onlar da gitti birazı. Necati. Kendisi icra gelecek diye kendi bir gitti eşim Ankara'ya. Bir daha gidiş o gidiş. Hiç eve dönmedi bir daha.
Siz 2016'dan beri eşinizden de haber alamıyorsunuz, öyle mi?
Haber alıyoruz, oğlum gel görüşüyor. Ben konuşmak da istemiyorum, sormak da istemiyorum.
Sündüz Çiçek'in anlattığına göre eşi ailesine karşı Ergün Yıldırım'dan yana taraf olmuştu.
Biz işte şikayet etmeye gittik Necati'yi, bu bizden boyuna parayı alıp alıp gidiyor Ergül'e veriyor diye. Oğlumu dinledi, beni dinledi karakoldan. Eşimi aradılar orada. Eşim ben dolandırılmadım dedi. Biz görüşüyor halen, ben kendim borç verdim diye söyledi.
Yani bir nevi Ergün'ü savundu.
Evet. Ergül'ü savundu. Bir de bize ne dedi? Onlar dedi benim malımın üstüne konmak için beni dışlıyorlar dedi. Bizim için. Ondan dolayısı böyle biz kaç senedir hiç görüşmüyorduk.
Sevim Yıldırım'ı en son kaybolmadan birkaç gün önce gördüğünü söyledi Sündüz Çiçek.
En son pazar gün görmüştüm. Bahçelerden gelirken gördüm. Yanımdan geçti gitti. Evine gidiyordu bahçelerden.
Üzerinde ne vardı?
Sade bir paltasını gördüm. Bir de küçük değnek gibi ucunda da bir çıkı vardı. Ayağında terlik vardı.
Konuştunuz mu orada gördüğünüzde?
Hiç konuşmadım.
O gün gördünüz mü Sevim Hanım'ı?
O gün Sevim Hanım'ı ben hiç görmedim.
Sizce ne olmuş olabilir Sevim Yıldırım'ı? Kim öldürmüş olabilir?
En baştan oğlundan herkes öyle diyor, şüpheleniyorlar.
Ben sana inanır mıyım? Sen benim gözüme baksana. Eski patronunu öldürdü. Öldürdüğünü itiraf etti. Hasarlayarak öldürme suçlamasıyla hepsi birden cezaevine gönderildi.
Oğlunu buldum, gözün aydın.